Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, takipçimle karşılaştım ya, inanamıyorum. Aa, cidden mi? Takipçim olduğunu söylüyor ama ben şüpheleniyorum açıkçası. Hayranım, çok büyük hayranım. Bu benim taktiğimi kullanıyor musun? Neyse. Güzel bir şey verelim. Hayranımızmış sonuçta. Neyse arkadaşlar. Ay ejderhası istiyor musun? Kesin ister. Aa, partici doğan mı? Bir dakika, onu istemem lazım. Video oyunu diyeceğim. Video oyunu. Video oyunu. Video oyunu. Video oyunu çekiyorum. Videomu izlemeyi unutma. Eğer videoyu izlersen yorumlarda kendini belirt, tamam mı? Yorumlarda görüşürüz o zaman. Fincan kek tavşanı. <gasps> Bu kız benim videomu gerçekten izlemiş. Çok büyük hayranım, inanamıyorum. Ama bak olmaz böyle. Bu takas hiç adil değil ama. Bu takas hiç de adil değil. Ama bak şimdi böyle olmaz. Ben de seni seviyorum ya. Arkadaş ekleyelim hadi birbirimize. Çok teşekkür ederim ya. Özgü, Özgü TV. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Arkadaş olduk. Şöyle bir bakalım. Sana bir hediyem var diyor. Takip edeceğim ben bu kızı. Hani bana ne hediyem var? Bakalım. Vay, tebrikler kazandın diyor. Ne kazandım ben? Oh! Şaka mı? Bir dakika. Çok güzel bir şey vereceğim. Ne versem? Ne vereyim? Mumya kedi. <laughs> Ne oldu? Benim tamam varmış bir dakika. Ay ejderhası, ateş ejderhası, ay ejderhası diyorum. Evet. Neşeli ayıcık, hadi yavaşça koy. Sakura ejderhası mı? Bende var canım. Bende var. Bende var. Arkadaşlar videoya böyle girmeyi hiç istemiyorum ama takipçimle karşılaştım yani. Size de çekmek istedim. Hem takipçim o videoyu izler de görür diye. Sihirli yarasa, neşeli ayıcık diyeceğim. Neşeli ayıcık, ne istersen veririm. Neşeli ayıcık. Herhangi bir kart set diyeceğim. Herhangi bir kart seç. Evet arkadaşlar, şimdi Güzel şeylerden başlayalım. <laughs> Renkli kedi falan. Kapibarayı gösterdim, beğenmedi ya. İster misin? Bak çok güzeldir kendisi. Sakura ejderhası falan. Aa, ne oluyor? Ey, bu bana yalan atmış basbayağı. Bana da verir misin? Uva yapıyorum. Evet arkadaşlar, neyse Neşeli Ayıcı'yı kaybettik ama arkadaşım bu videoyu izliyorsan gerçekten yani benim videolarımı izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Ama yani bana Neşeli Ayıcık vermedin de neyse, önemli olan yani beni takip etmem, beni izlemem, benim videolarımı beğenmem. Yani benim için bu önemli olan, bu nedenle hiç önemli değil. Evet arkadaşlar, yanımda canım bebeğim var. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar şaka yapıyorum. Ya bu kızda da her şey var, yeter artık. Neyse. Evet arkadaşlar, merhaba. Ben arkadaşlar canım bebeğimi tanıtıyorum. Canım bebeğim benim arkadaşlar. Bugün bedava pet nasıl alınır sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Bu arkadaşlar kesin yöntem. Hiç şüphe etmeyin arkadaşlar. Bilgisayardan oynuyorum bu arada. Canım bebeğim bilgisayardan oynuyor. Evet arkadaşlar, hiç şüphe etmeyin. Kesinlikle bugün değerli petler kazanacağız. Ben kandırıldım. Ben kandırıldım arkadaşlar. Ben kandırıldım ve fil aldım, keseli sıçan aldım, bir sürü şey aldım. Su aygırı aldım. Kandırılarak bunları aldım. Ve arkadaşlar o kızın yöntemini bugün açığa çıkaracağım. Ve arkadaşlar kızın yaptığı yöntemi ben size öğreteceğim ve siz de başkalarına yapabilirsiniz. Hatta arkadaşlar o kızı görürseniz lütfen arkadaşlar şikayet edin. Size hemen şurada göstereyim. Evet arkadaşlar, bu kız tamamen bir dolandırıcı. Bu kızın bu yaptığı şeyi göstereceğim. Çevrim içi ve o dolandırıcılıkları yaparak arkadaşlar Ablan Star bebeğim 80645'i şikayet ediyoruz arkadaşlar. Yani bildiriyoruz arkadaşlar. Ne desem, kötü davranış. İnsanları dolandırarak pet çalıyor. Arkadaşlar siz istediğiniz yazın ama insanları dolandırarak pet çalıyor bu kız. Ve gerçekten bu çok kötü bir şey. İnsanların pet kaybına uğratıyor. Ve beni de bu kız gerçekten pet kaybına uğratmıştı. Ben gerçekten çok üzülmüştüm. Lütfen bu kızı, bu videoyu izlerseniz direkt PKX'e girin. Çünkü bu kızı şikayet ediyoruz. Çünkü bir gün sizin başınıza da gelecek arkadaşlar bu olay. Gerçekten bu kız sürekli takas yerine gidip Sürekli takas yerine gidip insanları kandırıyor arkadaşlar. Beni de kandırdı ve ben bu kızın bugün bu yöntemini açığa çıkaracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kızın yöntemini anlatıyorum. Kız beni şu şekilde kandırdı. Bana çok değerli bir pet yani Tiki Kitty'yi gösterdi ve Tiki Kitty'yi göstererek benden baykuş istedi. Benim de baykuşum yoktu ve ben yani çok endişelendim ve yani benden bebek baykuş istedi. Ben de binek ve binek bir baykuş vardı. Evet arkadaşlar, sonra normal hesabını kullanarak bana güzel bir pet göstererek benden bebek baykuş istedi. Ve yanında da bir kız vardı. Yani aslında o kız başkası değildi arkadaşlar. O kız yani gene o kız, yani beni kandıran kızdı ama farklı bir hesaptan oynuyordu. Yani farklı bir cihazdan oynuyordu. Ben de kıza kanıp bana o kız takas isteği yaptı. Ben de kabul ettim. Bana bebek baykuş verdi ve ben de bebek baykuşu aldım. Ve ona çok değerli bir pet verdim. Çünkü Tiki Kitty çok istiyordum. O kız da bana bebek baykuş verdi. Ben o kıza saf gibi iki kere değerli pet verdim ve Tiki Kitty falan da alamadım. Ve kız bana sonra şu emojiyi attı. Şu emojiyi attı. Ben hırsız dedi. Sen busun dedi. Ya arkadaşlar, ben bu kızın şeyini yapacağım işte. Evet arkadaşlar, o zaman şimdi takas yerine gidelim hemen. Evet arkadaşlar, burada ağlayanlara ben sinir oluyorum. Neyse arkadaşlar, Ecoş TV'ye hemen atıyoruz. Çevrimiçi olanları hemen atalım. Evet, canım bebeğim burada duruyor. Jenny. Jenny. Layla'ya attım yanlışlıkla. Jenny. Jenny şu an çevrim içi ve yani takas isteği atsam kabul eder herhalde. Bilmiyorum. Bakacağım. Evet arkadaşlar, gene attım. Sürekli reddediyor ya. Evet arkadaşlar, kabul etti. Şimdi ona değerli pet göstereceğim. Mesela bu arkadaşlar. Ondan bebek baykuş isteyeceğim. Bebek. Bebek. Baykuş. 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 Bebek baykuş. Bebek, bebek baykuş. Bebek baykuş. Şey yapacağım. Şimdi hemen arkadaşlar öbür hesaba gidiyorum ve öbür hesaptan o kızla takas isteği atıyorum ve o kıza bebek baykuş veriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi takası kabul etmedi şu anda. Ben bilgisayardaki hesaptan görüyorum. Hala kız takası kabul etmedi. Şu an o kızı kandırmaya çalışıyorum ama kız keşke takası kabul etse ya. Şu ağlayan kim bacım? Ay, hala kabul etmiyor.
Kabul etse bir. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kızla öbür hesaptan yeniden bir takas isteği atıyorum ama kız hiç kabul etmiyor. Evet arkadaşlar, o kızda maalesef yapamadık. Bu nedenle bu kızı yapacağız. Bu kız da bizim acaba şeyimize kanıp yapabilecek mi? Bu kızdan bebek baykuş isteyeceğim. Bebek baykuş. Bebek baykuş. Bakalım kız bize bebek baykuş verebilecek mi? Arkadaşlar cevap vermiyor. Bebek baykuş istiyorum. Kız bize bebek baykuş vermiyor. Bu nedenle hemen o kız bakalım neredeymiş. Hemen şu hesaptan bakıyorum. Evet arkadaşlar, istemiyor. Yani istemiyorum ben. Şimdi arkadaşlar bu kızı öbür hesaptan attım. Kız şu an kabul etmiyor. Kabul edince şey yapayım. Evet arkadaşlar, kız öbür hesaptan kabul etti. Şimdi arkadaşlar size söyleyeceğim. Kıza bebek baykuş veriyorum ve kız bize değerli bir pet veriyor. Çünkü ben ona yani değerli pet vereceğimi düşünüyor. Evet arkadaşlar, kızdan koyun aldık. Şimdi kıza arkadaşlar takas isteği atıyorum. Bebek baykuş isteyeceğim. Tabii ki kıza o şeyi vermeyeceğim arkadaşlar. Kız bize koyun verdi. Neyse bir üst seviyede tatlış bir hayvan olduğu için koyunu kabul ettim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Pelin'e gene attım takas isteği ama kabul etmiyor. Evet arkadaşlar, kabul etti. Şimdi hemen kızdan bebek baykuş istiyorum. Kız bana bakalım bebek baykuş. Evet arkadaşlar, kabul ediyormuşum gibi yapacağım. Evet arkadaşlar, işte adamı böyle kandırırız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koyunumuzu da kaptık arkadaşlar ve kıza da asla hiçbir şekilde vermeyeceğim. Kıza bunu atacağım. Al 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 al. Böyle de şey olur. Evet arkadaşlar, şimdi bu kızı kandıracağım. Ondan arkadaşlar burada hangi petler diye sorarsanız bebek ya bu kıza var mı? İşte o zaman başka bir şey söyleyeyim bir dakika. Arkadaşlar ben ne söyleyeceğimi biliyorum. Bunu. Aa. Evet arkadaşlar, şimdi tek boynuzlu at göstereceğim. Evet, ondan arkadaşlar bebek sultan bebek manda isteyeceğim. Bebek manda. Manda. Bebek manda istiyorum arkadaşlar. Burada hangi şeyler var diye sorarsanız bebek manda istiyorum. Bebek manda. Bebek manda. Bebek manda. Arkadaşlar burada herkesin yeni taktiği bu arkadaşlar. Alıyorlar. Hayır, bebek manda istiyorum ben. Bebek manda. Bebek manda. Bebek manda ver bana. Hayır. Evet. Oo.
Evet arkadaşlar, şimdi öbür hesaptan attım ve kız bakalım kabul edecek mi? Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar bana kız efsanevi veriyor ve bebek manda yani istedim ama kabul etmedi. Bu kızda maalesef planımız işlemedi. O zaman farklı birisiyle devam edelim. Arkadaşlar zaten siz planı öğrendiniz. Planı işlerseniz arkadaşlar olur ama farklı bir cihazdan farklı bir hesabınız diyorum ya. Hesabınız da olmalı. Arkadaşlar burada size nasıl hileli değerli pet alınır onları da göstermeye çalışacağım. Bu benim taktiğim arkadaşlar. Bunu ben buldum. Yani bunu başkaları buldum bilmiyorum. Ama ben size başka videoda gösteririm. O videomu da izlersiniz artık. Ecoş TV'ye hemen atacağım arkadaşlar. Çevrim içi gibi gözüküyor. Hadi lütfen artık. Senin tek boynuzlu atına bakmadık biz. Evet arkadaşlar, kabul etti. Şimdi ona hemen diyorum ki bebek manda. Bebek manda istiyorum. Bebek manda istiyorum. Bebek manda istiyorum. Bende yok diyor. Tamam o zaman arkadaşlar. Sende yoksa hiç sorun değil. Öbür hesaptan atıyorum. Hemen arkadaşlar öbür hesaptan attım. Kabul etti. Evet arkadaşlar, şimdi ona mandayı verdim. Bakalım kız bana ne verecek. Evet arkadaşlar, bana kız bir tane pet verdi. Ve ben kıza hemen öbür hesaptan bir daha atıyorum ve bebek manda isteyeceğim. Bebek manda isteyeceğim. Bebek manda. Şimdi arkadaşlar bu hesaptan veriyormuş gibi yapıyorum. Burada kız bana hangi şeyi verdiğini göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu kızda da planımız işledi. Kızı çok iyi kandırdık arkadaşlar. Kızı çok iyi kandırdık. Kız kaldı bayağı öyle arkadaşlar. Neyse o zaman. Hemen arkadaşlar size hangi peti aldığımızı göstereceğim. Hemen yani kendimle takas edeceğim. Evet arkadaşlar, hemen şu <laughs> neden fil koydum bilmiyorum. Evet arkadaşlar, o kız bana bunu verdi. Yani bu benim öbür hesabım. Gördüğünüz gibi adı Canım Bebeğim. Öbür hesabım. Bana kız tavşan verdi arkadaşlar. Yani bence çok da iyi bir şey. Üst seviyeli manda mı güzel sizce, tavşan mı, yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar farklı birisini kandırmamız lazım. Gotik kedi istiyor. Gel buraya. Islak tuvalet mi? Adı ıslak. Pis. Neyse arkadaşlar, Pelin'i atmayalım bir daha. Pelin'i yanlışlıkla arkadaşlar yaptık. Neyse sonra silelim. Evet arkadaşlar, şimdi Duygu'yu kandıracağız. Duygu'ya Sakura ejderhasından ne isteyeceğiz? Bir dakika bakalım arkadaşlar. Öbür hesabımda neler varmış. Bebek kirpi isteyeceğim arkadaşlar. Bebek kirpi. Bebek kirpi. Bebek kirpi.
Bebek kirpi istiyorum arkadaşlar. Ve hemen Duygu'ya atacağım ve Duygu'ya bebek kirpi vereceğim. Öbür hesabımdan attım. Evet arkadaşlar, kız kabul etti. Bakalım bebek kirpi karşılığında bize ne verecek arkadaşlar. Bakalım kız bunun bir oyun olduğunu anlayacak mı yoksa bize bir pet verip bu oyuna kanacak mı? Evet arkadaşlar, kız bana dalmaçyalı veriyor ama kız maalesef takas sistemi kabul etmedi. Bu kız da işlemedi maalesef planımız arkadaşlar. O zaman farklı birisini deneyelim. Genellikle takas yerinde arkadaşlar burada arkadaşlar genellikle takas yerlerinde. Evet arkadaşlar, Asya diye birisi bana sağlık dost takası attı. Bakalım o Asya neredeymiş? Biz de onu hemen atalım. Arkadaşlar çıkmış. Neyse. Genellikle takas yerlerinde çevrimiçi olan kişilere atmaya çalışın arkadaşlar. Çevrimiçi olmayan kişilere atmayın. Sonra çok bekliyorsunuz. Kimse size kabul etmiyor arkadaşlar. 20. seviye veya çok fazla değerli peti varsa da arkadaşlar yani çevrimiçi olanlara atmaya çalışın. Evet arkadaşlar, bunu atıyorum hemen. Evet arkadaşlar, bu kabul etti. Şimdi ona Sakura ejderhası diyeceğim. Ve ondan bebek Sultan papağanı. Bebek Sultan papağanı. Bebek Sultan papağanı isteyeceğim. Bebek Sultan papağanı. Hayır, ben bebek Sultan papağanı istiyorum. Ben bebek Sultan papağanı. Bunun Sultan papağanına benzer bir halim var arkadaşlar. Tuğkan'ı bize kaktıracak. Bebek Sultan papağanını istiyorum. Ben bebek Sultan papağanı istiyorum. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Arkadaşlar yani bana ne? Ben bebek Sultan papağanı istiyorum. Bana ne? Bana ne? Üf, çık ya. Evet arkadaşlar, şimdi öbür hesaptan atacağım o kıza ve bakalım bize gerçekten bebek sultan papağanı verebilecek. Yani ben ona bebek sultan papağanı verebilecek miyim? Şimdi arkadaşlar verdim. Benden beyaz tavşan istiyor. Arkadaşlar beyaz tavşan ne vereceksiniz? Tuğkan veriyor ya. Aynen kanka, aynen aynen. Sultan papağanı veriyorum. Al Tuğkan'a sultan papağanı. Hayır. Maalesef bu planımız o kişide de işlemedi. Evet arkadaşlar, Özgüç TV fanı attık. Şimdi arkadaşlar hemen ona Sakura ejderhamızı hızlı bir şekilde gösterelim ve ondan bebek kirpi isteyelim. Bebek kirpi. Evet arkadaşlar, kız bana Nora veriyor ama ben bebek kirpi istiyorum. Bana ne, bana ne?
Bebek kirpi istiyorum. Üzgünüm ya, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne üzgünsen bana ne. Hemen arkadaşlar öbür hesaptan Özgüç TV fanı bulalım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen öbür hesaptan Özgüç TV fanı atıyoruz ve bebek kirpi vereceğim ona. Evet arkadaşlar, kız kabul etti. Hemen ona bebek kirpi veriyorum. Bakalım bize ne verecek. Evet arkadaşlar, Noro verdi ve kız kabul etmiyor. Çünkü kabul etmeyen kişiler genellikle yani bizden onu istediğimizi sanır. Bu nedenle yani vermez ve bize hani böyle kötü emojiler veya kötü yazılar atabilir. Arkadaşlar kız bana Noro'yu vermezsem şikayet et diyor. Evet arkadaşlar, bize kız rakun veriyordu. Gel buraya, gel buraya. Hayır, tamam tamam tamam. Ne verirsen ver. Evet, bebek kirpi al. Aa, takası reddetti ya. Kızda da işlemedi. Ya bir daha atacağım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bunu attık. Ve diyeceğiz ki 5. seviye sağlık dost. Bebek kirpi. Bebek kirpi. Sultan papağanlar bizde yok ki. Bebek sultan papağanı verirsem ne verecekti? Aynen kanka. Ben bebek kirpi istiyorum. Bebek kirpi. Al sana 5. seviye işte. Sakura ejderhası. Binek hem de. Evet arkadaşlar, kız kirpi gösteriyor bize. Ben bebek kirpi istiyorum. Lisa Best'tir. Bu kız kandırdığımız kız. Ama ben bebek kirpi istiyorum. Bebek kirpi. Üzgünüm diyor. Ay kız bir daha bize kanacak. İnanamıyorum. Gerçekten ben böyle bir şey görmedim. Neyse arkadaşlar, Allah. Allah Allah, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar öyle hesapta bir şey oldu da. Ay bana bir şeyler geldi. Hemen arkadaşlar attım o kıza. Ve kız kabul etti. Hemen bebek kirpi veriyorum. Arkadaşlar bebek kirpi verdim ve kız bana kar baykuşu, yani Harry Potter baykuşu kısacası, ondan verdi. Şimdi Tuğkan verdi arkadaşlar. Tuğkan'ı kabul ettim ve şu anda Tuğkan'ım var. Yani arkadaşlar bu yöntemle değerli petler toplayabilirsiniz. Evet, kirpiyi almış. Şimdi bana takas isteği attı. Aa, hemen kabul ediyoruz arkadaşlar. Yok ya. Yok ya. Kirpiye verir miyim ben onu? Bir de bir daha kanıyor bana. Kaçıncı kez kanışı bu ya? Yaparsın. Aynen aynen. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, videodan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda da arkadaşlar nasıl bedava değerli pet alınır onu gösterdim arkadaşlar. Gayet güzel bir videoydu ve arkadaşlar ben sizi şu ana kadar bu videoyu izleyip bitirdiğinizi düşünüyorum. Ve değerli petler kazandığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Yani bence çok fazla da değerli petler kazanmadık ama arkadaşlar gayet de güzel. Şimdi arkadaşlar hemen takas isteği yaptım. Bugün bir adet koyun kazandık.
Bir adet tavşan kazandık. Bir adet de tuğkan kazandık arkadaşlar. Çok fazla da değerli petler değil ama arkadaşlar bence güzel petler, siz böyle ilerleterek değerli petler kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben bugün 3 tane pet kazandım ve insanlar petlerini kaybetti. Ben o kişiye kanarak nelerimi kaybettim biliyor musun? Kıyamet opotamı kaybettim. Sonra arkadaşlar Şahin'di galiba, hatırlamıyorum ama değersiz bir şey kaybettim. Evet arkadaşlar, videodan bu kadar olsun. Bay bay.